Zihniyeti çok iyi tanıyoruz. Bu zihniyet yaptırmam zihniyeti. Bu zihniyet kirli zihniyet. 1937 yılında Mustafa Kemal Paşa bir gün Bakanlar Kurulu'yla ilgili toplantıda o günün başbakanına dönüyor. Diyor ki İsmet, yine engerek yılanı gibi zehirli dilinle herkesi sokuyorsun. Nedir bu durum? İsmet Paşa tabii çok kıpkırmızı kızarıyor. Efendim nereden çıktı? Yaverim olan bir mebus söyledi bunu diyor. Ondan sonra oradaki oturan yaver Cevat Abbas Gürer kıpkırmızı kızarıyor. Diyor ki sen zor. Kılıç Ali'nin hatıratlarında bunu okuyabilirsiniz. Bu engerek yılanı gibi zehirli dilin aynısını dün yine yaşadık. Biz bunu biliyoruz. Bu zihniyeti her zaman yaşıyoruz. Yine Afyonkarahisar'da yeni yaşamadık. Bakın size şimdi bunun örnekleriyle göstereceğim. Bundan 4 yıl önce Afyonkarahisar'da yine bir belediye seçimlerinden önce Sinan Paşa Devlet Hastanemizin temelini atmıştık. Hatırlarsınız. O gün bugünkü CHP milletvekilinin eşi beyefendi sosyal medya hesabından yazdı. Yasin Köksal. Vatandaşın aklıyla dalga geçmeyin. Sinan Paşa'da temel atmaya hastanenin tuvaletinden başlamışlar galiba diye bunu göstermişti. Şimdi silmiş ama arşiv unutmaz. Arşiv hiçbir şey bırakmaz. Bu hastaneyi yaptık. Ne zaman yaptık? Hem de bir yılında. Bakın bu da o temelden bir kare. O gün bunları söylüyordu bu zihniyet. Aradan bir yıl geçti. Bugün Afyonkarahisar'ın en iyi hastanelerinden birisi Sinan Paşa Devlet Hastanesi. O günden bugüne hizmet veriyor. Afyonkarahisar halkı bu bizimle alay eden ve affedersiniz millete tuvaleti layık gören zihniyetle gelsin de Sinan Paşa'da görüşelim diyor. Sinan Paşa'ya niye rahatça gidip konuşamıyorlar? Bu zihniyeti de çok iyi tanıyoruz. Geçenlerde yine benzer oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız deprem afeti oldu. Hastaneler yıkıldı. Dedi ki Hatay Defne'ye, İskenderun'a 40 günde, 50 günde hastaneler yapacağız ve bunları çelik konstrüksiyonla yapacağız. Temel atıldı. Yine bu zihniyet ne dedi? CHP Genel Başkan Yardımcısı. Cumhurbaşkanımıza bir sürü haksız isnat, yalan ve iftiralarda bulundu. Aradan kaç gün geçti? 40 gün. Bakınız değerli basın mensupları, bugün 40. günde artık bitti ve üzerinin çelik konstrüksiyonları döşeniyor. 40 günde bunu yapan bir iktidar var ve bu iktidara iftira atan bir karanlık zihniyet var. Bu zihniyetle mücadele edeceğiz. Biz hizmet zihniyetiyiz. Biz yatırım zihniyetiyiz. Bakın görüyorsunuz kepçeler, greyderler hepsi çalışıyorlar.
Değerli Genel Müdür Yardımcımız, Daire Başkanımız, şirketin yöneticisi, bu iş 750 milyon liralık bir yatırım. 750 milyon. Ulaştırma Bakanlığımız Ankara, İzmir hızlı trene dahil etti ve Afyonkarahisar'a 750 milyon liralık bir devasa yatırım yapılıyor ve birileri gelip oraya gül bırakıyor. Evcilik oyunu oynanacakmış. 14 Mayıs'tan sonra size evcilik oyununu oynatacak Afyonkarahisarlı. Evcilik oyunu nasıl oynanıyormuş onu da görecek bunu söyleyenler. Buradan 50 bin işçi, öğrencimiz üniversiteden şehir merkezine gitmiyor diye söyleyen Afyonkarahisar halkı, biz bunu duyduğumuz için, düşündüğümüz için bu güzergahı seçtik ve inşallah temel attık. Merak etmeyin, şirketimizin yöneticileri de söylediler. Allah nasip ederse gelecek yıl 29 Mayıs İstanbul'un fetih günü, bunu da inşallah bir fetih ruhuyla açacağız. Bu hızlı trene bütün herkesi davet ediyoruz. Bizi haksız isnatlarla eleştirenleri de davet ediyoruz. Gelsinler. Başkan, bazen Mehmet Zeybek Başkanım kızıyor. Onlara müsaade etmeyeceğim diyor ama bizim görevimiz bütün kamuya hizmet yapmak. Bunu yapacağız. Bu yatırım devam edecek. Allah aşkına AK Parti'nin temel atıp da yarım bıraktığı tek bir eseri göstersin. Kirli zihniyetlere yer yok, iftiraya yer yok, algıya yer yok. Biz bugün bütün seçim programımızı bozduk ve şu yağmurda, çamurda gelip bütün milletimizi, aziz milletimizi bilgilendirelim diyoruz. Milletimiz müsterih olsun, Afyonkarahisarlı müsterih olsun. Her verdiğimiz söz gibi bu sözü de yerine getireceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum. Değerli vekilim, başkanım, il başkanımın söylemek istedikleri hususlarda arkadaşlarım söyler.
Mikrofon. Başkanım, konuşacaksanız mikrofon.
Ali Bey, isterseniz biraz daha sağınıza doğru başkanım mikrofonları alın. Evet.
Ben çıkarmam lazım.
Evet, Sayın Vekilim, vekillerim, Genel Müdür Yardımcım, İl Başkanım, HRG firmasının Sayın Genel Müdürü, değerli misafirler, AK Partili yöneticiler, değerli basın mensupları, Sayın Vekilim her şeyden bahsetti. Bunlar ancak ve ancak laf üretir. Hizmette yok. Bugüne kadar kendi belediyelerine ait Allah için yaptıkları büyük bir yatırımı göstersinler, alınlarından öpelim diyeceğiz. Sadece ve sadece iki parti liderinin de Afyon'da gerçekleştirmiş olduğu mitinge katılımı nasıl örtbas ederiz diye bunu algı operasyonuyla yenmeye çalışıyorlar. Bizim milletimiz bizim yapacağımızı da bu hükümetin yapacağını da gayet iyi biliyor. Biz laf üretmiyoruz, hizmet üretiyoruz. Onlar konuşuyor, biz yapıyoruz. Yapıldığı zaman inşallah belki bizden önce onlar binecekler bu işe. Onlar faydalanacaklar. Ki aynı şekilde Genel Başkanı aynen şunu söylüyor. AK Parti'nin 21 yılda yapmış olduğu yatırımların %98'i israftır diyor. Ama maalesef bizden çok onlar kullanıyorlar. Biz laf üretmiyoruz, hizmete talibiz, hizmet üretiyoruz. Yapıldığı zaman inşallah hep birlikte göreceğiz. Sayın Vekilimin söylediği gibi evcilik oyunu oynamıyoruz. Çiçeği burnunda bir milletvekili adayı gelmiş buraya ve evcilik oyunu oynar gibi diye bir açıklama yapmış. İnşallah bittiği zaman 14 Mayıs'ta da bu millet evciliği de oyunculuğu da ne olduğunu gösterecek. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Ben de tüm Sayın Vekilim, Belediye Başkanım, tüm hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz mecliste CHP zihniyeti açıklayan bir şey daha var. Ali Bey'in ve başkanın sözlerine ek olarak söylüyorum. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay diyor ki siz dünyanın en iyi işini yapsanız bile biz size yine tehdit edeceğiz, söyleyeceğiz. Zihniyet aynı zihniyet. Zihniyet yalancı, iftiracı, maalesef söz verip yerini tutmayan bir zihniyet. Ama elhamdülillah bugüne kadar AK Parti ne söz verdiyse, ne dediyse, ne yaptıysa sonuna kadar gelmiş ve yapmış, bitirmiş bir iktidar. Biz hep söylüyoruz, söz uçar, eser kalır diyoruz. Biz eserlerimizle övünüyoruz, eserlerimizle iş yapmakla övünüyoruz. İnşallah bu eserimizi de Afyonkarahisar'a kazandıracağız. Teleferiği kazandırdığımız gibi, spor salonları kazandırdığımız gibi, gastronomiyi kazandırdığımız gibi, termal tesisleri kazandırdığımız gibi, sağlık endüstri bölgesini ikinci sanayi kazandırdığımız gibi inşallah AFRAY'ı da Afyonkarahisar'ın hizmetine sunacağız. Onlar sunduğunda eminim ki utanmayacaklar. Gelip ya haklıymışsınız, yapabiliyor musunuz demeyecekler. Utanmadan yine aynı sözlerini tekrarlamaya devam edecekler. Ama biz şunu söylüyoruz, söz uçacak, eser burada kalacak. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Kaldı ki bu proje Sayın Ulaştırma Bakanımız Afyon'a geldiğinde bizzat kendisi ifade etti. ERG firmasına almış olduğu hızlı tren projesinin içerisine dahil ettik. Onunla birlikte aynı anda bu da bitecek, hizmete girecek dedi. Biz temel atmayı biraz daha öne çekmiş olduk. Allah firmamıza hayırlı çalışmalar nasip etsin diyoruz.
Kazadan beladan korusun.
Kazadan beladan korusun.
Sizin yapmakla ilgili bir sorunuz var mı değerli genel müdürüm? Yani verdiğiniz sürede sözde 29 Mayıs 2024'te Allah nasip ederse dün konuştuğumuz gibi inşallah trenle şehir merkezine gara gideceğiz. Değerli Genel Müdürüm, sizlerin yani ekleyeceği
Teşekkürler Sayın Vekilim. Dünkü temel atma töreninde yaptığımız projenin bugün sahada görüldüğü gibi imalatına başlamış durumdayız. Burası demiryolu projemizin istasyonlarından birisi. İş makineleri şu anda çalışmaya başladı.
Biz dünkü törende de söz verdiğimiz gibi söz verdiğimiz tarihte bitireceğimizi tekrar ediyoruz. Herhangi bir tereddütümüz ya da şüphemiz yok bu tarihle ilgili. İnşallah mahcup olmayacağız. O tarihte de hizmet açmış olacağız projemize.
Başkanım.
Çok kıymetli milletvekillerim, belediye başkanlarımız, genel müdür yardımcımız ve firmanın genel müdürü.
Afyon. Afyon giriyor lan.
Öncelikle vekillerimizin de bahsettiği gibi biz AK Parti iktidarı olarak her zaman eser siyaseti yaparak, hizmet siyaseti yaparak Afyonkarahisar hemşehrilerimize ve tüm ülkemize hizmet etmekle mükellefiz. Daha önce biliyorsunuz bu ilk defa değil, Sinan Paşa Hastanesi'nde de yaptılar aynısını ve TOGG aracını görmelerine rağmen TOGG fabrikasının olmadığını, yine diğer hizmetlerde diğer hizmetlerin olmadığını, şehir hastanelerinin olmadığını, hastane hizmet edilmediğini, yani bunlar iftira üzerine bir siyaset yaptığı için bunları biz artık önemsemiyoruz ve işimize bakıyoruz. Ve bugün de itibariyle de şantiyemiz hızlı bir şekilde devam ediyor. Yağmur çamur demeden sağ olsunlar firmamız hızlı bir şekilde söz verdiği tarihte yerine getirmek üzere şu an devam ediyorlar. Ben Afyonkarahisar hemşehrilerimizi üniversiteye bu şantiyeyi görmeye davet ediyorum. Bu şekilde açıklamalar yapıyoruz. Yani kendileri de gözleriyle görsünler. Gözleriyle görmediği hiçbir şeye inanmasınlar. Onlar temellerini atamadığı ve hiçbir hayal dahi edemediği projeleri Afyonkarahisar Belediye Başkanımız ve milletvekillerimiz sayesinde AFRAY gibi Türkiye çapında geniş bir proje, çok büyük bir proje, Afyonkarahisar tarihini değiştirecek olan proje dün AFRAY yine aynı şekilde teleferiğe atıldı. Bunlar bunu hazmedemediler ve hazmedememelerin sebepleri de bunları hayal bile edemediklerini biz bir bir imalatını yapıyoruz, üretimini yapıyoruz ve temellerini atıyoruz. İnşallah Rabbim bizi vatandaşlarımıza, Afyonkarahisar halkına mahcup etmesin ve firmamıza da ve bakanlığımıza da bu hizmeti, bu projeyi bitirmeyi nasip etsin diyoruz. Belediye başkanımızla ve vekillerimizle beraber de inşallah 29 Mayıs'ta Afyonkarahisar'a buradan trenlerimize binip şehir merkezine öğrencilerimizle birlikte gitmeyi hepimize ve sizlere de nasip etsin diyorum. Ve Afyonkarahisar halkının kesinlikle bu iftiralara inanmamasını ve gelip yerinde görmesini özellikle istirham ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.